CJ'in maceralarından herkese merhaba. Bu videoda GTA San Andreas'ta spor salonundan yukarı doğru uçtuğumuzda uzay boşluğu gibi simsiyah bir yere ulaşıyoruz ya. İşte o uzay boşluğundaki bazı sarı markerların bizi nereye götürdüğüne bakacağız. Çok acayip yerlere gidebiliriz. Şimdiden hazırlıklı olun ve başlayalım. Şimdi bir araba alıp spor salonuna doğru yol alalım. Ama araba şurada var bir tane. Onu alabiliriz veya şuradan alabiliriz. Evet, şunu alayım mesela. Zaten çok yakında, hemen dümdüz gittiğimizde varacağız spor salonuna. Bu arada oyunun sesini biraz kıstım çünkü orada gittiğimiz yerlerde, bazı yerlerde yani müzik çalabiliyor. O yüzden telif yemek istemiyorum. Bu nedenle oradaki sesleri duymamak için oyunun sesini kıstım. Şimdi spor salonuna girdik. Buradan bir jetpack alıp yukarı uçmak istiyorum. Ve bakalım bakalım hangi sarı markerlar nereye götürüyormuş bizi. Ve çıktık şu an görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu yöne doğru gidelim. Aslında her yerde sarı marker olabilir ama önceki videoların birinde gezinirken hani şurada da bir yerde görmüştük. Evet, mesela şurada bir tane var. Buna bir girebiliriz. Bununla bir başlayalım isterseniz. Hazırsanız içine giriyoruz. Jetpack'i bıraktığım an gidiyoruz içine ve bıraktım. Evet, şu an gördüğünüz üzere böyle bir yere geldik. Buranın ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle bir etrafı dolaşalım. Böyle bunların içerisine girilebiliyor bu arada. Aslında burası oyunun içerisinde normalde kullanılamıyor. Yani dış dünyadayken buraya gelemiyorsunuz normalde. O yüzden yapmamışlar böyle için dolu bir şekilde. Acaba bir ara sahnede mi görüyorduk burayı diye düşünüyorum ama hatırlamıyorum böyle bir yeri. Sanırım oyunun yapımcıları eklemiş ama sonradan kullanmamışlar bunu. İptal etmişler veya öyle bir yer. Burası böyle bir boşluk. Garip bir yer, garip bir oda. Bu taraflarda da hiçbir şey yok. Bu kapılardan geçilmiyor zaten. Çok da küçük kapılar var böyle. Evet, burada başka bir şey yok zaten. O yüzden başka yerlere doğru bir gidelim. Şöyle jetpack'imi alıyorum. Şöyle bir jetpack alalım. Yukarı doğru uçalım ve size bir şey göstermek istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi buralarda farklı farklı mekanlar daha var. Mesela şuraya bir bakalım. Buranın içerisine girebiliyor muyuz onu bilmiyorum ama girilebilen bir yer var mı diye arıyorum ama şu anlık yok sanırım. Ben de şöyle girerim o zaman trainer yardımıyla. Hemen hop şöyle. Evet, buraya da girdik. Burası da işte bu şekilde yapılmış. Ne için yapılmış bilmiyorum ama yine az önceki yere benzer bir yerdir diye düşünüyorum. Böyle yerler var işte. Şöyle bakınıyoruz içeriye. Bu şekilde bir mekan, böyle bir yer yapmışlar. Yine oyunun içerisinde buraya gelemiyoruz. Çünkü gelebilseydik şöyle bir boşluk görmezdik yani. Oyunun yapımcıları böyle bir boşluk yapmazdı. Demek ki oyunda gelemiyoruz ki bu ne diyecektim. Kullanılamıyor şu an, enter'a basıyorum bir şey olmuyor ama sanırım kullanamıyoruz. Ama buralara iyi yapmışlar yani, bunlara çarpabiliyoruz. İçinden geçmiyoruz en azından. Böyle bir yer yapılmış oyunun içerisine. Tamamdır. Burayı da incelediğimize göre farklı yerlere gidebiliriz.
Şöyle şuradan bir çıkalım. Şuraya bir bakmak istiyorum. Buranın ne olduğunu hatırlıyorum ben. Size de hatırlatmak isterim. Burası oyunun sonlarına doğru OG Loc'u kovaladığımız bir görev vardı. Go-Kart'la kovalıyorduk ya hani. İşte o görevin sonunda OG Loc'u yakaladığımızda böyle bir ara sahne giriyordu burada. İşte o ara sahnenin gerçekleştiği, çekildiği yer burası. Küçücük bir yer zaten. Hatırlamayanlar için hatırlatmış oldum. İşte böyle. Zaten şu duvarlardaki resimlerden anlayabilirsiniz ne olduğunu. OG Loc'la ilgili olduğunu yani. Tabi bunların içerisine de girebiliyoruz. Çünkü sadece ara sahnede girdiğimiz için, normal yürüyerek girmediğimiz için özenle yapmamışlar yani. Ama biz tabii ki her türlü yere giriyoruz. Tamamdır. Burayı da incelediğimize göre başka bir yer daha görmüştüm. Evet, şuralarda sanki bir şeyler var. Evet. Burayı zaten herkes biliyordur diye düşünüyorum. Buraya normalde oyunun içerisinde de girebiliyoruz zaten. Buradan yukarıdan göstereyim. At yarışının olduğu yer burası. Burada fazla bir şey yok zaten gösterecek. Bu şekilde bir yer. Buraya yapmışlar yani oyunun yapımcıları. Şöyle bir gidelim. Burası ise spor salonu. Ama spor salonu şu an görünmüyor. Böyle boşluk olarak görünüyor. Sadece insanlar görünüyor. Bir de şu kırmızı marker görünüyor yani. Burada başka gösterecek bir şey yok sanırım. Şöyle etrafa bir bakınalım, belki karşımıza bir şeyler daha çıkar. Farklı bir şey çıkarsa göstermek isterim mesela. Evet, mesela burada bir yer çıktı karşıma gezinirken. Yine ilk girdiğimiz yere benzer bir yer. Böyle bir yer. Yine buranın ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Normalde buraya girebiliyor muyuz hiç hatırlamıyorum ama sanırım girebiliyoruzdur diye düşünüyorum. Burayı da gördüğümüze göre farklı yerlere doğru gidelim. Evet, mesela böyle bir yere geldik. Burası da nasıl bir yer? Bakıyorum. Ha evet, burayı hatırladım. Burası bir tane görevde, Ryder'la geldiğimiz görevde Big Bear'ın yanına geliyorduk ya hani. İşte o ara sahnenin gerçekleştiği yer yine burası. Big Bear'ın evi yani kısacası. Baya küçük bir evi var. Ama işte bir ara sahne için yapmışlar burayı. Böyle bir yer. Yine içi duvarların içerisinden geçilebilir halde. Evet, burada da fazla gösterecek bir şey yok. Böyle bir yer. Çok küçük hatta yani. Baya küçük bir yer. Çatıyı bile yapmışlar yani. Çatıyı göremiyoruz normalde ama çatıyı da eklemişler. Şöyle bir bakalım. Yine gidelim bakalım, karşımıza bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Az önce yeni yerler keşfetmeye çalışırken kayboldum. O yüzden tekrardan buraya geldim. Şimdi yukarı çıkalım tekrardan. Şu sarı markanın içerisine yine bir girelim. Şuralarda bir yerde olacaktı zaten. Oradan bir devam edelim. Evet, şurada sarı marker duruyor. Onun içerisine bir girelim tekrardan.
Şöyle jetpack'i alamadım. O yüzden tekrardan yazmam gerekiyor sanırım. Şimdi yukarı çıkalım. Ben ilk olarak kuzeye gittim. Kuzey tarafında hiçbir şey göremedim. Sonra doğuya gittim. Yine doğu tarafında hiçbir şey yoktu. Oralara gittim ama ben göremedim. Sonra batıya gitmeye karar verdim ve birkaç şeyle karşılaştım. Şimdi sizlere onları göstermek istiyorum. Buraya kadar zaten göstermiştim. Biraz daha ilerleyelim. Yeni şeyler göreceksiniz. Mesela şurası. Şöyle bir yakınına gidelim. Ne olduğunu sizlere göstereceğim. Ondan sonra şu tarafa gideceğiz. Şimdi burası yakından baktığımızda gayet net bir şekilde anlaşılıyor neresi olduğu. Burası aslında araba modifiye etme garajı. Şöyle içerisine girelim, öyle göstereyim sizlere. İçerisi bu şekilde yapılmış. Yerlerden böyle yansıma efekti var. Su varmış gibi, ıslakmış gibi görünüyor. Burada lastikler var. İşte jant var bir tane. Böyle bir yer yapılmış. Şu kutuya bir bakalım. Kutular hareket etmiyor. Böyle üstünden zıplayabiliyor muyuz? Üstünden böyle zıplayıp yanına böyle geçebiliyoruz. Kapı var burada ama kapı çalışmıyor zaten. Bu şekilde bir yer yapılmış. Fazla da gösterecek bir şey yok bu tarafta. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bu kapı aslında böyle içinden geçilebilir halde. Onun dışında burada gösterebileceğim fazla bir şey yok. Şimdi jetpack'i tekrardan alalım ve şu tarafa doğru bir gidelim. Ben böyle tekrardan gezinirken böyle bir evle karşılaştım. Bu evi ilk başta Big Smoke'un evi zannettim ama aslında değilmiş. Şöyle içerisine girdiğimizde siz de anlayacaksınız. Şöyle içeri giriyorum. Evet, içeri girdik. Şu an ne olduğunu anlamış olmanız lazım. Burası aslında OG Loc'un parti görevinde girdiğimiz ara sahnenin olduğu ev. Bayağı ışık var burada. Böyle bir ev yapılmış. Yine her yerinden duvarların içerisinden böyle geçilebiliyor. Dışarıdan da aynı Big Smoke'un evi gibi duruyor. Şöyle bir göstereyim. Yani hiçbir farkı yok zaten Big Smoke'un evinden. Ben ilk başta öyle sanmıştım. Ama Big Smoke'un evi değilmiş. Şöyle bir devam edelim şu tarafa doğru. Göstermek istediğim birkaç şey daha var. Mesela şurası bir berber dükkanı. Buraya zaten normalde girebiliyoruz. O yüzden içerisini göstermeyeceğim. Böyle bir yere koymuşlar bunu. Şurada bir yangın söndürme tüpü var. Şöyle bir devam edelim. Yeni şeyler görebiliriz diye düşünüyorum. Bir şeye çarptık ama göremiyorum şu an. Görünmez bir şeylere çarpabiliyoruz arada. Oluyor öyle. Şöyle etrafa bakına bakına gidiyorum. Burası ise bir kıyafet mağazası. Yine oyunun içerisinde buraya girebiliyoruz. Bunu da böyle bir yere koymuşlar. Şöyle şu tarafa doğru bir devam edelim. Evet, şurada bir şeyler görünmeye başladı. Burası bir dükkan ama artı 18 bir dükkan olduğu için, mağaza olduğu için orayı göstermeyeceğim. Burası ise bir dövmeci, berberin yanında. Onu da buraya koymuşlar. Buna da zaten girebildiğimiz için bunu da geçiyorum. Biraz daha ilerlediğimde şöyle bir sarı markerla karşılaştım. Bu sarı marker'a yaklaştığım zaman her taraf karanlık oluyor, simsiyah oluyor. Eğer isterseniz buna bir başka videoda girebiliriz. Tabii kaybetmezsem iyi olur. Burada bir şeyleri bulmak çok zor oluyor çünkü. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda, sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.